Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün korku oyununa girdik. Korku oyunu bu birinci bölümü. Metel oyunu. Bu oyun bayağı zor. Bayağı. <clears throat> Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Oyun seçenekleri de yapabilirsiniz. Şuradan hızlıca. Aa, çekiç şuradaymış. Daha başka bir şey var mı? Biraz oynadığım için devam birazını biliyorum da hepsini bilmiyorum.
Kanka canlı yayına girsene yayına.
Kanka yok ya.
Noticed that I was outside.
Adam geliyor şu an, adam. Geldi. Biz sen mi kaçırdın lan? Allah'ım lütfen. Tamam, şu an. Oh. Kurtuldum ya. Arkadaşlar bir de bunun ikinci bölümü gelebilir. Bunun şifresi nedir hiç bilmiyorum. 0 9 3 4. Kanka 0 9 3 4 sayıları var. Sence şifre ne olabilir?
Ne?
Kanka bak. 0 9 3 4 sayıları var. Şifre ne olabilir? 430 90 neydi lan? 43 90 olabilir mi acaba? Teker teker bir sürü şey deneyeceğim. 43 Efendim.
Eymen. Canlı yayına gireceksin mi?
Yok.